Da konuşmuş olduk. Musa, e, şu transfer haberine geçelim. Galatasaray'ın e, Victor Nelsson'ı de, devre arası satmasını bekliyorum ben Musa. Yani Victor Nelsson'ı devre arasına kadar kullanıp Galatasaray bir stoper hamlesi de yapma durumunda olacak. Leo Ortiz ismi bugün e, gündeme geldi. E, Bragantino takımında oynuyor Musa. Şöyle baktığımızda ne demiş burada? Stopere e, Leo Ortiz, Brezilya basını Galatasaray'ın Bragantino forması giyen yirmi yedi yaşındaki Leo Ortiz'i istediğini yazdı. Ee, U O L'un haberine göre Sarı Kırmızılar bu transfer için ilk görüşmeyi yaptı demiş. Ayrıca Fenerbahçe'nin de istediği bir oyuncu. Musa ee, tecrübeli bir stoper. Yani benim tahminimce şöyle olacağız devre arasından sonra. Ha Ortiz olur veya başka bir isim olur. Davinson Sanchez, e, Abdülkerim Bardakçı, Leo Ortiz. Ha geri alabiliyorsak Emin Bayram'ı da isterim. Onu da belirteyim. Aslan Bragantino'nun Brezilyalı stoperine talip oldu. Kulübü altı milyon euro fiyat çekti. Bir on on iki milyon euroya Musa Victor Nelsson'ı satarsak, çünkü gitmek istiyor bu çocuk. Satarsak bir altı yedi milyon euroya Leo Ortiz çekebiliriz.
Ya bence de Victor Nelsson'a bağlı ama. Yani Victor Nelsson'u e, ki ciddi ciddi buradan da anlaşılıyor ki Victor Nelsson gitmek istiyor. A- ama yani e, ya, satar mıyım? İşte Victor Nelsson'la ben tekrardan bir konuşurum yani. Yani kendinde o kadar ucuza şu an satarsan çok ucuza satarsın. Yani biraz daha beklemek lazım. Oyuncuyu kazanmak ve maçlarda kullanmamız gerekiyor. Ben Victor Nelsson'u yaza kadar gene satmam abi. Satmam abi. Yani açık ve net söylüyorum.
<laughs> Selahattin Atan Vekili demiş ki trollük yok, on hesaptan like atıyorum. Yaşım otuz altı demiş. Eyvallah, teşekkürler. Şimdi Musa
Onun kim olduğunu ben sana söyleyeyim. Tamam mı? Onun
sonra söyle ya, bırak şimdi transfere geçtik. Transfere geçtik. Her şeye, her şeye yetişmek zor, her şeye bir cevap vermek zorunda değilsin Musa. Leo Ortiz.
Evet, ben kim olduğunu biliyorum. Tahmin ediyorum. Sana yayından sonra söyleyeceğim.
Bana bir kez söylemiştin zaten.
He.
Leo Ortiz yirmi yedi yaşında Musa. Doğum yeri Porto. Ee, Bragantino takımında forma giyiyor. Şöyle baktığımızda e, sağ ayakta esas pozisyonu Victor Nelsson gibi sağ stoper. bir seksen beş boyu var. E, bunu belirtelim. E, tabii burada Brezilya dışına çıkmamış olması, sağ Brezilya'da forma giyiyor olması bir problem, onu belirtmiş olalım. E, altı milyon euro eğer Victor Nelsson'ı satarsak hani belki biraz daha indirim yaptırıp dört beşe bitirirsek güzel bir hamle olur diye düşünüyorum.
Bu sezonki performansı yirmi maçta bir gol, bin altı yüz dört dakika oynamış Musa. Yani e, bayağı bir süre e, açıkçası sahada kalmayı başarmış. Yani maç kaçırmayan, sakatlık problemi olmayan, sağlık problemi olmayan, deneyimli, tecrübeli bir stoper olduğunu söyleyebiliriz. Victor Nelsson'ın satışı sonrası belli oldu ki Galatasaray bir de stoper hamlesi yapacak. Yani Bakambu kalabilir bu saatten sonra. Fakat kendisi Yunanistan'a gitmek istiyormuş. E, oynamayacağını düşünürse belki tekrardan gitmek isteyebilir. Bakambu gitmek isterse ayrı ama kalmak isterse kalabileceğini düşünüyorum. Ama Ndombele yerine bir altı numara, Angelino yerine bir sol bek, Victor Nelsson'ı satıp bir stoper hamlesi yapılacakmış gibi gözüküyor Musa.
Yani e, ben Selahattin abiyle de yayındayken de takip ettim, şey yaptım. Oyuncu değerli bir oyuncu. Yani ben bu tarz oyuncuları isterim ama yani dediğim gibi yani ben daha öyle elinde zaten bir değer var. O değeri e, kullanmaktan yana devamlı hiç böyle her dönem oyuncu değiştirelim, giren oyuncu çıkan oyuncu mevzusu yapmayalım istiyorum. O yüzden de ben e, ne olursa olsun sezon sonuna kadar e,
Evet.
Nelsson'dan devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, e, siz de transferle ilgili görüşlerinizi, duyumlarınızı, yorumlarınızı yazın, konuşalım. E, Amiga bin iki yüz çocuğun ismi Leo, yani aslan demiş, bize de yakışır. Leo Ortiz, Neo Ortiz falan diye başlıklar atarlar bu acayip e, yaratıcı olur. Abi Ross bizim seviye değil ya Ahmet Çelik. Ross'u hiç düşünmüyoruz, onu belirtelim. Cemovic, Kopenhag'ın Şampiyonlar Ligi öncesi üç maçı var. Bir lig iki kupa maçı demiş. E, yıpranabilirler demiş. Ha Turgay Önel, Özgür Düşünce'de Ümit Özat'ın Okan Buruk'a Okan Efendi demesi normal mi? Bence hoca bu tarz dememeli. Katılıyorum sana. Ama yani e, birbirlerini tanıyorlar. Arkadaşlıkları var, dostlukları var. Bilemiyorum. Yani orada e, bana düzeltme düzeltmek yakışmaz ama e, bence dememek lazım yani. O tarz e, işlere girmemek lazım. E, onu söyleyeyim Turgay Önel. Samet Tuncer, Eyüp abi hazır oyuncu transferi yapılırsa takım taş gibi olur. Kura şansıyla de yarı finali zorlayabiliriz. İşte Musa, Leo Ortiz hazır oyuncu yani. Leo Ortiz'i aldığın gibi oynatabilirsin.
Abi işte e, ama iyi oyuncu işte niye o zaman kulübü gönderiyor mesela, bırakıyor?
Göndermiyor. Sen onların geri çeviremeyeceği bir teklif yapacaksın. Yani mesela göndermiş mi olacağız Musa? Hayır, biz güzel bir para aldığımız için satacağız onu.
İlginç. Neyse. Hayırlısı diyelim o zaman abi.
Niye ilginç Mustafa? Parasını verip alacağız. Kötü oyuncu olsa zaten serbest bırakırlar.
Sen Sacha sen Sacha güzel bir teklif de gelse ne diyor konuşuyoruz biz?
Bedava verir.
Sezon sonunu görmeden ben satmam diyorsun.
Ama tamam ama sat, sezon sonu sattığımızda örnek Arsenal veya United aldığında ya iyi futbolcuysa niye Galatasaray satıyor mu diyecek. Öyle bir dünya yok. Money talks, yani para konuşuyor.
Doğru.
Mustafa Yaşar, Jadon, Jadon Sancho almalıyız sağ tarafa net demiş. Madueke, Jadon Sancho bunlar genç ve çok potansiyelli futbolcular. Ee, ve Musa Galatasaray'ın gündemindeler ama Zaha veya Tete'den birinden çıkmak gerekiyor. Ha abi Zaha sol bekleyeceksiniz. İyi de o zaman Kerem'i sola kaydıracağız. Eyüp abi hazır oyuncu transferi yapılırsa e, tamam bunu okumuştuk, özür dilerim. Ahmet Çelik boy satılırsa bence Barış'ı sağ tarafta kullanabiliriz. Olabilir. Yani sol beki yaparsa Barış sağ beki hayli hayli yapar.
Abi
Rahat rahat yapar yani.
evet, Barış'a o zaman böyle bayağı bir misyon biçeriz. Ba- Barış'ı kalede de kullanabiliriz. Ee, orta sahanın ortasında da kullanabiliriz. Zaten forvet kullanıyoruz. Ön tarafın solunda sağında da kullanabiliriz falan. Ya arkadaşlar geçelim. Yani bir adamın fizik gücünün kuvvetli olmasıyla alakalı bu gibi ya bugün böyle Barış'la ilgili bu kadar metiyeli yorumlar yapanlar yarın Barış'ın sol bekte yaptığı bir hatandan dolayı sen sıkıntı yaşarsan Barış'a gelecek hikaye Ahmetciğim ne sen
Ya yapacak bir şey yok Musa. Şu an elinde sol bek olarak deneyebileceğin tek isim artık Barış Alper Yılmaz. Bir müddet. Bir müddet. Başka yapacak bir şey yok. Çaren yok.
Neyse doğru diyorsunuz. Orada da siz haklısınız.
McBrinsker, e, Zavezi Afrika Kupası'na gidecekler. Tete'nin hazırlanması lazım demiş. Ahmet Çelik de e, Barış bizim jokerimiz oldu demiş. Ya Barış coachable bir oyuncu yani hep söylüyorum. Hocasının her dediğini yapmaya çalışan e, çok efendi düzgün bir karakter. Yedek kalsa da problem yapmıyor. Oynadığında da problem yapmıyor. Bu anlamıyla bizim için çok değerli bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Ama uzun lafın kısası transferle ilgili özet olursa Bakambu gitmek isterse santrafor, Ndombele yerine mutlaka bir altı numara, ee, Victor Nelsson'u satarsam bir stoper ve Angelino yerine mutlaka ve mutlaka Musa bir sol bek. Galatasaray'ın alması gerekiyor devre arasında.
Evet. Eyüp bu Eyüp Aydın'la ilgili ne diyorsun? Arkadaşımın biri yazmış ama mesela.
Eyüp Aydın'ı henüz e, Türkiye Kupası maçlarında oynayacak Eyüp Aydın vesaire ama ligde oynayacak seviyede görmüyormuş Musa Okan Hoca.
Eyüp Aydın.
İlginç yani, yani bir, bir, bir taraftan da böyle oyuna müdahale etmesi, bu Hamzalar, Efeler falan da mı yoklar mesela hiç kafasında?
Onlara da henüz şu an için çok güven, güvendiğini söyleyemeyiz. Peki değerli dostlar, değerli izleyenler, hepinize teşekkürlerimizi sunarız. Ee, bakayım bir e, We Are The Best'in yayını var mı? Musa, senin akşam yedide mi yayının var bir daha?
altıda yaptım ama duruma göre bakacağız. Bir işim var. Onu halledersem altıda.
Ee, We Are The Best sekizdeymiş. Peki herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Bizi izleyip destek olduğunuz için. Ee, bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.